Afet öncesi yapılması gerekenler. Afet öncesi yapılması gereken hazırlıklar başlığı altında afet öncesi hazırlığın önemi, yaşam çevremizde afete dönüşebilecek tehlikeler, alınması gereken önlemler ve yapılması gereken planlama üzerinde duracağız. Afet öncesi hazırlığın önemini toplumda farkındalık oluşturmak, afetleri korkuyla beklenen bir felaketten başa çıkılabilir bir olguya dönüştürmek, yapabilirlik, yeterlilik bilincinin toplumun tüm katmanlarında yerleştirilmesini sağlamak olarak sıralayabiliriz. Önlem alarak bireyin kendisini ve yakın çevresini doğa, insan ve teknoloji kaynaklı tehlikelerin yaratacağı zararlardan koruması mümkün olabilmektedir. Afet bilinci ve afetlere hazırlık bireyler için bir yaşam biçimi olmalıdır. Yaşam çevremizi genelden özele doğru sıralarsak, dünyamız, ülkemiz, ilimiz, binamız olarak tanımlayabiliriz. Bu çevrede çeşitli tehlikeler mevcuttur ve gerçekleşen afetler ve acil durumlar bizleri etkiler. Şimdi yaşam çevremizdeki riskleri bu sıraya göre inceleyelim. Komşu ülkeler başta olmak üzere dünyada yaşanabilecek ve bizi etkileyebilecek durumlar da mevcuttur. Birkaç ülke toprağından geçen nehirlerde veya kıyısına komşu olunan denizlerde yaşanabilecek olumsuz durumlar, nükleer madde sızıntıları, kimyasal biyolojik sızıntılar veya toplumsal kargaşalar gibi. Örneğin 1986'da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde gerçekleşen Çernobil kazası, 2010'da Tuna Nehri'ne karışan kimyasal atık çamuru olayı, 2011'de Japonya'da gerçekleşen Fukushima depremi sonrası nükleer tesis kazası ve yine 2011'de Suriye'deki iç savaşın etkileri gibi. Ülkemiz başta depremler olmak üzere heyelan, sel, kaya düşmesi, çığ, yangın, teknolojik kazalar, kuraklık gibi afetlere dönüşebilecek tehlikelerle karşı karşıyadır. Meydana gelen afetler büyük ölçüde can ve mal kayıplarına, yaralanmalara yol açmaktadır. Bunun yanında ortaya çıkan ekonomik bedelleri ülkece ödemek durumunda kalmamıza ve ülke ekonomimizin etkilenmesine de yol açmaktadır. Yaşadığımız ilin maruz kaldığı doğa, teknoloji ve insan kaynaklı tehlikeler ve bunların oluşturması muhtemel risklerin neler olduğunun da bilinmesi gerekir.